Of, hadi gelsene.
Geldim abla, geldim.
Ay ne yavaş gel. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz gel.
Abla niye biz buraya neden geldik peki?
Ya annemin ne zamandır kıyafet dolabını, aksesuar dolabını karıştırmak istiyordum. Ve sonunda uyuyorlar ve artık annemin dolaplarını karıştırabileceğim, eşyalarını karıştırabileceğim, yaşasın.
Abla tamam, bunu anladım da senin, sen niye bu gözlüğü takıyorsun? Çok komik duruyor.
Tanınmamak için tabii ki.
Hırsız mı gibi girecek? Hırsız girerse polis ararlar, seni hapse atarlar.
Ya hayır ya, işte taktım, ne bileyim filmlerde böyle yapıyorlar işte, gözlük takıyorlar ya filmlerde. Ya sessiz ol diyorum, ne yapıyorsun?
Abla tamam. Bir, bir sorun daha var.
Söyle.
Peki bu işe niye beni davet ediyorsun?
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen kapıyı dinleyeceksin. Ses olur.
Ya ben niye kapıyı değiştireceğim ya?
Kapıyı değiştirmeyeceksin. Daha söylediğimi anlamıyorsun ki. Kapıyı dinleyeceksin, tamam mı?
Pe
Annemler uyanırsa bana söyleyeceksin ve ben hemen buradan çıkıp kaçacağım.
e ben, ben niye burada duracağım?
Ya söyledim ya, of tamam, sana bir şey anlatmayacağım. Tamam hadi git sen yatağına uyu.
Ya hayır.
Zaten düşün, düşüp duruyorsun, gürültü yapacaksın şimdi.
Tamam tamam.
Of, şu gözlüğü de çıkarayım. Aksesuarları yeterince iyi göremem. <gasps> Ay burada neler var?
Ben de bakacağım.
Bak bunları daha önce hiç görmemiştim.
Wow. <gasps> Hiç görmemiştim mor.
<gasps> Sen gördün mü? Ya kardeşim dur.
Mor tarak.
Ya gürültü yapma. Ay annemin renkli tokalı taç şey tarakları. Annem bunları hem toka olarak kullanıyor hem de böyle tarak olarak kullanıyor.
Evet.
E, taksı. Aa sen moru mu aldın? Şu bana olmuyor. Nasıl takıyor ya annem bunu? Hop attım. Wow! Hey, annemin sihirli yüzüğü. Aa, bunu istemiştim de bana vermemişti.
Bir tane de burada var.
Aa bak iki tane var. İkimize göre.
Evet.
Herhalde bize verecek. Biri senin olacak, biri benim olacak kardeşim ileride.
Bak burası kopya yüzüğü.
Hmm.
Kopya yüzüğü bu.
Oo annemin de amma yüzüğü var. Bak bir tane daha yüzüğü var.
<gasps> Eh.
Bu da kafes yüzüğü. Aa bunun içine ne koyuyorduk ki acaba? Dur kutuya koyma kardeşim. Ay yüzüklere bak, yüzüklere bak.
Bu ne? Ne o? Bu ne?
Ay o da bilmiyorum ki. Onu sana bebekken rozet almıştı ya. Onun burada ne işi var?
Doğru.
Yanlışlıkla koymuş herhalde. Aa şuna bak.
Wow.
Aa kardeşim bunu bizim için özel yaptırmıştı, hatırlıyorum. Bunun biri sensin, biri benim.
Evet. Bir de var. Bu benim.
Aa iki tane mi yaptırmış?
Bu benim.
Ay her şeyden iki tane yaptırmış, görüyor musun canım annem? Bunları ileride bize bırakacak kardeşim.
Evet. Dedi benim elbisem çıktı.
Hı hı. Ay elbisem çıktı. Dikkat et. Ay gürültü yapma bak. Aksesuarlara bakarken her şeyi karıştırdın.
Oo, aa bu yanlışlıkla buraya girdi herhalde. Şunu taraklarının olduğu kutuya atalım.
Tarak.
Burada hep yüzükler var. Ama çok güzel. Taşlı yüzük tek taşını buraya koyuyor bak. Hii, tek taşı var. Of, ben takacağım, ben takacağım.
Annem bize neler gizliyormuş neler.
Ama ben daha büyümedim ki, bu tek taş bana bilezik gibi oluyor ya.
Yok çanta çanta.
O, vallahi çanta gibi oldu. E bu bana olmuyorsa sana hiç olmaz kardeşim.
Bakayım dur bakayım.
Ay dur, ben çıkardım. Aa, sen boyunluk olur sana. Tak bakayım boynuna.
Bakayım ben takayım hemen.
Aa, kalp, kalplere bak. Nereye gittin kardeşim, gelsene ya.
Geldim bekle.
Beni burada yalnız bırakma.
Kolye takacağım.
Hı, ay kalpten yüzüğü de varmış. Hii, ay buna bayıldım. Bunu kardeşime göstermeyeceğim.
Geldim.
Ama mor yüzük senin olsun. Bu kalp yüzük benim olsun, tamam mı? O tek taş senin olsun, senin olsun.
Hayır.
Aa, ruju da var.
Ya.
Hmm, azıcık süreyim kardeşim gelmeden.
O oje.
Oje mi? Hayır be, ruj ne ojesi?
Oje.
Hop sürdüm.
Ben de süreceğim.
Makyaj yapıyorum. Annemin makyaj malzemelerini kullanıyorum.
Bana da hemen de süreceğim.
Oo. Sen sürme, sen daha küçüksün.
Ya süreceğim.
Ay boynun kopmuş, tak sen boynunu.
<laughs> Süreceğim.
Of ya, şimdi kardeşim başına bir şey gelecek, bana kızacaklar ya.
Süreceğim.
Of, rujumu da sürdüm.
Ya bana da sür.
Al al hadi al. Hadi hemencik şey yap, eski haline gel, bana kızacaklar seni böyle görünce.
Dur.
Ay şunun içine gireyim. Rujumu da takayım ama kapatayım. Aa, hey, şu şeyi ne kadar zamandır istiyordum.
Cup, cupcake.
Cupcake kolye. Ay bu çok güzeldi ya. Of, burayı çok mu dağıttık? Neyse toparlarız. Hmm, annem de bayağı derin uyuyor. He, duymuyor. Başka bir şey kaldı mı? Ama çok yüzüğü var.
Yedim.
Ne kadar çok yüzük almış, gördünüz mü?
Taktım.
Her taraf yüzük.
Abla.
Bunların sayısını bile bilmiyorum. Of, her yerden bir yüzük çıkıyor. Bir de fiyonk yüzüğü çıktı. Aa, kalp yüzüğü görmüştük.
Abla. Abla.
E, burayı karıştırdım.
Abla.
Ay çok güzel olmuş kardeşim. Ah, yüzüğü boynuna mı taktın? Büyüyünce de parmağına takarsın. Şu kutuyu ittirelim. Hmm. Dur şu sıradaki kutu gelsin. Gel bakalım kutu sen. Hmm. Aa, bunları daha önce görmüştüm. Annem bunları hep normalde kullanıyor.
Ha, ben de.
Ama yüzük kutusunu bize hiç daha önce göstermemişti.
Evet.
Ay bu askıları falan var. Bunda bir şey yok ya.
Ben. Ya evet.
Tarağı var. Ondan sonra saç kurutma makinesi var. Ay çocuk bebekken çok korkardım bu saç kurutma makinesinden. Kardeşim ne yapıyorsun?
Uçtum.
Uçma uçma. Sen de şunu aç bakayım. Şunda neler varmış.
Wow, ben
Sen de bunu aç kardeşim. Ay yıkma her yeri ya.
Of kardeşim of. Hmm, keşke seni çağırmasaydım. Kendim. Aa, çantaları var bak. Hii, aa, dur şu çantasını takayım ya.
Abla ben daha üç yaşındayım. üç, üç.
Ay çok havalı çantası.
Annem anne bu, bu çantayı göstermemişti.
Hmm. Aa, roket. Bak bak bak. Deniz roketi.
Roket mi?
Raket raket ne roketi? <laughs> Uzaya mı gidecek annem ya? Raket. O roketi. Ay şu toka. Hatırlıyor musun? Ben küçükken almışlardı. Sen nereden hatırlayacağım be?
Hayır.
Sen daha o zaman yoktun bile.
Yo, be, benim bebek toham bu.
Oo, bu çantası da var. Hmm. Aa, ayakkabılarına bak anne. Aa, annemin topuklu ayakkabılarını giyeceğim. Dur kendi ayakkabılarımı çıkarayım.
Benim elbisem hep çıkıyor.
Aa kardeşim sen de ne varsa takmışsın. Bakayım tokana. Oo, çok güzel olmuşsun.
Ben, ben elbisemi değiştirip de geleceğim bir.
Ay bu ayakkabılar bana biraz büyük geliyor ya. Olmadı bu ayakkabılar bana. Neyse bunları çık. Aa, şu beyazları giyeyim. Aa bak burada beyaz ayakkabıları da var. Ya kardeşim ne varsa giydi taktı. Ben niye takamadım ya? O benden küçük olduğu halde her şey ona oldu.
Ha ha ha.
Of dur şu ayakkabıları oldu.
Ben ben gidiyorum.
Bunlar da büyük. Of.
Ben kolye çıkardım.
Bunlar da büyük oldu. Ne, ne yapabilirim ki?
Ben geldim.
Ha ben de kolye takayım. Bak ay annem bizi hiç görmesin.
Çıkardım ben bunları. Bunu.
Ya doya doya burayı karıştırdığım için çok mutluyum. İnanamıyorum. Her şeyi karıştırdım. Kardeşim şunu da aç dedim mi? Neden açmıyorsun?
Ben onu ısırdım, ısırdım, açılmadı.
Aa saatini de takayım.
O, o babamın.
Oo, her şeyini de. Aa bu mavi çantasını da takayım. Annem bunu denize giderken falan böyle tatile giderken daha çok yanına alıyor. Oh ne varsa taktım. Şu ay düştü.
Benim, bizim annemin adı neydi ya?
Hmm. Aha annemin adını mı hatırlamıyorsun? Hep anne demekten gerçek adını hatırlamıyorsun tabii. Bakayım şu güneş gözlüğünü deneyeyim.
Peki annemin adı neydi?
Ya annemin adını hatırlamıyor olamazsın. Ay ay güneş gözlüğünü taktım. Oy. Of bu ne gürültü ya böyle. <gasps> Kızlar buraya bunun hali ne? Ne yaptınız buraya? Ay bayılacağım şimdi, düşüp bayılacağım. Sizin burada ne işiniz var gece gece ya? Yatağınızda olmanız gerekmiyor mu sizin? Of kardeşini de mi alet ettin? Ay bayılıyorum galiba.
Anne bayılma, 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 bayılma.
Dur kızım senin üstüne bayılmayayım. Ezerim seni bir de. Tamam dur kızım şuraya bayılacağım.
Anne be, anne be, anne benim suçum değildi.
Hop.
Anne benim suçum değildi. Ablamın suçuydu.
Tamam hop bayıldım pat.
Anne, annem.